Gerçekten bu Covid-19 sürecince ticaret insanları en büyük etkilenen kesim oldu. Şöyle ki biliyorsunuz ülkemizin ekonomik yapısında bizim temel taşlarımız dediğimiz yüksek öğrenim, turizm ve inşaat sektörümüzü ele aldığımızdaki esas lokomotif sektörlerimiz bunlardır ve bunların beslediği birçok sektör vardır. Bunlar biliyorsunuz tamamen hemen hemen devre dışı kaldılar ve bunlarda yaşanan kayıplar dolayısıyla bütün iş gücü kapasitesini, yani işin hacmini %35 oranında geriletti. Tabii ben her zaman söylerim, yani gerçekleri konuşmak lazım. Bunlar aşağıya giderken ve bunlardan geçimini sağlayan iş yerleri en çok etkilenenler olurken iç tüketime dayalı olan sektörlerimiz kapalı, yani bu pandemi sürecinde işte Türkiye'ye gidip alışveriş yapamadı, güneye geçip alışveriş yapamadı. Bunlar hepsi ihtiyaçlarını tabii ki iç piyasadan karşıladı. Onlarda bir yani çok böyle büyük bir gerileme olmadı aslında baktığımız zaman. Ama tabii ki bunların da ötesinde baktığımızda gerek pandemi sürecindeki işte ekonomik durgunluk ve dövizin bir de bizde etkisinin devamlı olarak artması ile bu ne yaptı? Hane halkında, insanlarımızda fakirleşmeye yol açtı. Yani bugün döviz %30 artmışsa demek ki o insanın satın alma gücü de %30 oranında aşağı çekilmişti. Dolayısıyla bütün bu etkenlere baktığımızda tabii ki ticari performansın çok iyi olmadığı açık ve net ortadadır. Şimdi biz bu Covid-19 başladığı zaman biliyorsunuz sınır kapıları da kapanmıştı ve insanların geçişleri kısıtlıydı. Dolayısıyla geçecek olan kişiler dahi karantinaya alınmak mecburiyetindeydi. Tabii bu da bu yeşil hat ticaretini olumsuz yönde etkileyecek bir unsurdu. Çünkü o malı oraya götürüp teslim etmeniz, paranızı tahsil etmeniz gereken gibi konular vardı. Bunların aşılması için. Biz o zaman çalışma içerisine girerek Ticaret Bakanlığımızla ve hükümetimizle temassız teslimat formülünü ortaya koyduk ve Yeşil Hat'ta ara bölgede mallar oraya indirilip Karşıdaki alıcının da gelip onu alması sağlanmıştır ve bu şekilde yine bu yeşil hat ticaretinin döngüsünü sağladık. Tabii ki yeşil hat ticareti üzerinde yani bugüne kadar gelindiğinde biz hep söylüyoruz yani bir arpa boyu yol almadık. Çünkü başladığı zaman 2005'te 5 milyon euro civarında olan ticaret hacmimiz bugünlere geldiğimizde 16 sene sonra yine 5 milyon eurodur. Ve bunu biz hep Avrupa Birliği'ne de sorguluyoruz. Siz böyle bir yani bu uygulamayı yaptığınız zaman yeşil hat ticaretini kuzeyde üretilen ürünlerin işte yeşil hat üzerinden güneye satılmasına imkan sağlayan bu tüzüğü yaptığınız zaman hedeflediğiniz rakam neydi diyoruz ki bu rakamlar 50 milyon eurolar olduğunu söylüyorlardı ama maalesef gerek Güney Kıbrıs Ticaret Odası gerekse Güney Kıbrıs Rum Liderliği yeşil hat ticaretini haksız rekabet olarak değerlendiriliyor kendi açılarından ve maalesef bu teşvik edilmiyor ve desteklenmiyor. Aksine engellenmeye çalışıyor. Örneğin mesela balık satışlarımızda, yeşil hat ticaretinde, balık ticaretinde orada bir veterinerin bulunması ve gelen balığı kontrol etmesi, denetim yapması gerekmektedir. Tarım Bakanlığı'ndan birinin gelip. Bu kişi oraya sadece yarım saat geliyor. Ve bu tabii ki bilinçli olarak yapılan bir şeydir ki o ticareti engellemek içindir. Çünkü siz taze balık zaten yarım saat içerisinde işlerinizi, evraklarınızı, diğer o bürokrasiyi halledip oraya varabiliyorsanız ve yetiştirebilirseniz o ticareti gerçekleştirirsiniz. Yoksa o gün biter.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Ben teşekkür ederim.